Okuldakiler tavşan dişli deyip dalga geçtiler. Ama sonra ne olduğuna inanamayacaksınız. Ivan Hill Yeni Zelandalı normal bir çocuktu. Ama tek farkı büyük dişlerle doğmasıydı. Tavşan gibi görünen dişleri yüzünden okuldaki herkes onunla dalga geçiyordu. Ve bu yüzden okula gitmekten nefret ediyordu. Ivan'ın annesi oğlunun fiziksel ve duygusal acı çektiğini görünce çok üzüldü. Ama maddi durumları olmadığından tedavi için gerekli parayı karşılayamazdılar. Daha sonra bir aile dostu bu durumu bir televizyon kanalına anlattı ve Ivan 2012'de güncel bir televizyon programında yer aldı. Bu programda üzücü hikayesini ve başından geçen talihsiz olayları paylaştı. Ama sonra bir mucize gerçekleşti. İzleyiciler Ivan'a ihtiyacı olan parayı toplamak için birleştiler. Ivan'ın tedavisi için lazım olan para çok kısa sürede toplandı ve dişleri yapıldı. Ertesi gün okula gittiğinde ise herkes ondan özür diledi. Şimdilerde ise Ivan böyle görünüyor.